Şarkışla Altınyayla Et Üreticileri Birliği Başkanı. Nuri Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Sivas'a, Şarkışla'ya selamlar, sevgiler göndererek önce e, hayvan pazarında durum ne, fiyatlar nasıl? Bu konuyla ilgili bilgi alalım sizden.
Şimdi efendim, böyle bir programı düzenlediğiniz için önce size teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sivas dediğimiz zaman Sivas bir cumhuriyet şehri.
Evet.
Sivas Kurtul- Kurtuluş mücadelesinin olduğu, oluştuğu Türkiye'nin lider şehirlerinden birisi.
Evet.
Sivas dediğimiz zaman Türkiye'nin, Türkiye coğrafyasının e, yirmi beşte birini teşkil eden bir il.
Evet.
Ama biz Sivas içerisinde Şarkışla Pazarı'ndan bahsediyorsunuz.
Evet.
Şarkışla Pazarımız iki yüz elli bin metrekare yeni bir pazar.
Evet.
E, ruhsatı da bir hafta devamlı oluşur şekilde ruhsat verilmiş.
Evet.
Türkiye'nin en büyük pazarlarından birisi.
Evet.
Buyurun.
Ee, şimdi Şarkışla'da peki bu hayvan pazarında güzel de bir pazar kazandırılmış. Öncelikle emeği geçenleri kutlayalım. Ee, şu anda durum ne? Ee, hayvan arzı ile ilgili bir sıkıntı var mı? Fiyatlar ne düzeyde? Biraz bilgilendirin bizi lütfen.
Efendim, Şarkışla hayvan pazarımızı önce Sayın Belediye Başkanımızın çok büyük gayretleri var.
Evet. Evet.
Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Şarkışla hayvan pazarımızda çok emekleri var kendilerinin.
Evet. Evet.
Hayvan pazarımızda ilk altı ayda yirmi dokuz bin yedi yüz doksan iki tane hayvana şehir dışından pazarımıza giriş yapmış, aynı zamanda da şehir dışına sağlık raporu veriyor.
Evet. Evet.
Yani bizim hayvan pazarımızda e, en az altı bin büyükbaş, iki bin de küçükbaş hayvan her pazar oluşmaktadır.
Evet.
seksen bir ilden herkes de Şarkışla hayvan pazarına geliyorlar. Şarkışla'da ticaret yapıyorlar.
Evet.
Öyle bir ticaret yapıyorlar ki efendim, biz de kesinlikle dışarıdan gelen insanın başımızın tacıdır, başımızın üstünde yerleri vardır.
Evet.
Hiçbir müdahalesiz kendi arzları doğrultusunda arz ettikleri istediği şekilde hayvanını alır, arabasına yükler, sağlık raporunu da alır.
Evet.
Tabii ki Şarkışlalılar olarak biz bir kültür şehriyiz, bir edebiyatın beşiği olan bir şehriz.
Evet.
O insanların da başımızın üstünde yeri var, çayını çorbasını ısmarlar gönderir.
Evet. Peki. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sivas'a, Şarkışla'ya selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Yalnız sizi, sizi hazır bulmuşken birkaç şeyi de bahsetmeden geçmeyelim.
Buyurun.
Şimdi hayvancılığımızın gelişimi ve devamı için tabii ki önce bir üreten millet, daha sonra da ürettiğini tüketen millet olmak zorunluluğundayız.
Buyurun. Evet. Evet.
Şimdi bugün yem fiyatları Şarkışlamızda değil, Türkiye genelinde beş yüz liraya arpa alınmış sezonda.
Evet.
Tabii ki beş altı yüz liraya da buna katkı olarak ayçiçeği küspesidir, pamuk küspesidir alınmış. Yem fiyatları bugün işletmelere, fabrikalara beş yüz elli liraya veya altı yüz liraya değil maliyeti.
Evet. Evet.
Efendim, ama bunu bin liraya satıyorlar. Çiftçimiz ve besicimiz çok büyük zarar görmektedir bu konuda.
Evet.
Tarım kredi kooperatifleri de bu Türkiye'de yem fiyatının ihtikarın, yani yem fiyatının pahalanması konusunda önderliğini yapıyorlar. Doğru yapmıyorlar. İşlerini rahmani de yapmıyor Tarım Kredi Kooperatifi. Bu konuda ben Tarım Kredi Kooperatifini önce devlet büyüklerimize, daha sonra da halka şikayet ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Efendim bir iki şey daha beyan etmek isterim.
Buyurun, çok hızlı bir şekilde alayım, buyurun.
Müsaade ederseniz ne olur?
Tabii, buyurun, buyurun.
Diyorum ki, diyorum ki iki bin ikide, iki bin ikide Türkiye'de bir kuş gribi başlığı altında bir atak başladı.
Evet.
Ne yaptı? Kuş gribi başlığı altında vatandaşın tavuğu, ördeği, cullu, hindisi, kazı hepsi kuş gribi vardır diye topladı. Ormanların içine attı, öldürdüler. Daha sonra ne yaptılar biliyor musunuz?
Evet.
Kanatlıyı yirmi kişiye verdiler. Bugün yumurta sekiz bin lira, on bin lira, müdahale edemiyorlar. Arkasından kuş gribi bırakıldı. Bunda da domuz gribi başladı. Domuz gribi başlığı altında da büyükbaşı bir elli yüz kişiye hiba edeceklerdi. Ama Sayın Başbakanımız bu fehrizi bozdu. Bu Türkiye'de domuz gribi yoktur dedi. Ve büyükbaş hayvancılığımız o şekliyle kurtardı ama halen büyükbaşta sıkıntı var.
Evet.
Çünkü eğer yem fiyatları böyle giderse Türkiye'de bir inek katliamı var.
Evet.
Şu gün kesilen hayvanların yüzde seksenini inekler oluşturuyor.
Evet.
Çünkü iki bin sekizde de bu böyle olmuştu ama şimdi inek katliamı devam ederse gelecek sene, yani iki bin on beş yılı içerisinde epey hasret, süte de hasret kalacağımız gözükmektedir.
Evet.
Bunu ben bu televizyondan devlet büyüklerimize sizin kanalınızla aktarmak isterim.
Peki. Peki.
Onun için size dolu dolu teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Biz çok teşekkür ediyoruz. Mesajlarınız yerine ulaşmıştır. Sağ olunuz Nuri Bey. Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun benim güzel kızım. İşin gücün rastgele.
Sağ olun.
Şarkışla'dan size selamlar. Buyurun misafirimiz olun.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Bizden de selamlar, sevgiler. Teşekkür ediyoruz.